Merhaba çocuklar. Yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çarpanlar ve katlar. Sıradaki sorularımıza bakıyoruz. Evet, yeninesil sorular. Evet, bunlar biraz basit olabilir. Sonrasında zorları da olacaktır. Evet, buna göre hepsinin bir anlamı varmış. Buna göre hangisinin değeri en büyüktür diyor. Evet, üçgen içerisinde ne demek? İçerisinde yazılan sayıların en büyük ortak bölenini hesaplar demekmiş. Yuvarlak içinde yazılan ekokunu hesaplar demekmiş. Kare içine yazılan da asal çarpanların toplamını hesaplar diyor. Evet. Şimdi yuvarlak içinde 5 ve 14 var. Bu ne demek? 5 ile 14'ün ekoku. Yani 70. 70'te birleşiyor bunlar. 70 kare içerisinde ya da dikdörtgen içerisinde ne demek bu? Asal çarpanların toplamı. 70'in asal çarpanlarını 2, 3 değil. 2, 5 ve 7'dir. Evet. Bunların toplamı gördüğünüz gibi 14 yapıyor. Evet. A şıkkını bu şekilde 14 bulduk. Şimdi B şıkkına bakalım. 52 ile 40, 78. En büyük ortak bölenin nedir? Öncelikle 52 ve 78 yazıyoruz. Evet, 2'ye bölelim. Ortak olarak bölündüğü için yuvarlak içinde alıyorum. 26'ya 39. Evet. 3'e bölelim. Pardon, 3'e bölünmez. Evet, ben şunu gördüm. 13'e bölündüğünü gördüm hemen. 13'e bölünüyor. 2'ye 3. Evet, daha da ortak yok. Demek ki neymiş? Bunların çarpımı yani EBOB bu neymiş? 26'ymış. Evet. Şöyle 26 yazdım. 26'nın çarpanları 2 ve 13'tür. Bunların toplamı da 15 oluyor. Demek ki B şıkkı bu şekilde 15 oluyor. 20 ile 45'in ekokunu arıyoruz. Yani kaçta birleşiyor bunlar? <coughs> 20 ile 45. Evet. 180'de birleşir. Evet. 180 sayısını dikdörtgen içine aldım ve asal çarpanlarını arıyorum. 2'ye bölünür. 3'e bölünür. 5'e bölünür. Başka evet, tam olarak hangi sayılara bölündüğünü görmek için şöyle yapabiliriz. 2'ye böl 45, 3'e böl 15, 3'e böl 5, 5'e böl 1. Bu şekilde bütün çarpanlarını bulabiliriz. Bunların toplamını gördüğünüz gibi 10 yapıyor. Şimdi 66 ve 88'in üçgen içinde yani en büyük ortak böleni yani 22'dir bunların en büyük ortak böleni. Ve bunu dikdörtgen içerisinde almış. 2'ye ve 11'e bölünüyor. Asal olarak topladığımızda bunları 13 yapıyor. Demek ki asal çarpanlar toplamı 13 yapıyor. Gördüğünüz gibi şıklara bakarsak cevap B şıkkı olduğunu görebiliriz. Evet çocuklar, sıradaki sorumuza geçelim. Ayşe, Burcu ve Can'ın yaşlarıyla ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. EBOB, Ayşe ile Burcu'nun EBOB'u 2'ymiş. Yani Ayşe ve Burcu 2'nin katı bir yaştaymış. Burcu ile Can 3'müş. Yani Ayşe bu arada 3'ün de bir katıymış. 3'ün A katı, bu da 3'ün B katı olsun. Evet. Şurası P olabilir. Yani başka bir şey. Ayşe ile Can EBOB'u 5'miş. Örneğin burası 5x ise burası da 5y olsun. Burada şimdi şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Ayşe hem 5'in bir katı hem de 2'nin bir katı. Yani Ayşe 10'un katı değil mi? 10'un katı. Bunu unutmayalım. Burcu yine aynı şekilde 2'nin ve 3'ün katı, yani 6'nın katı. Çarpımlarının katı oluyor. Can da hem 3'ün hem 5'in katıysa yani 15'in katı oluyor. Buna göre bu üç arkadaşın yaşları toplamı en az kaçtır? Evet, en az dediği için 10'un katı dediğimiz ifadede buraya 10 diyeceğiz. Bu 6'nın katı olduğu için buraya en az 6 diyoruz. Buraya da en az 15 diyoruz. Toplarsak 31 oluyor cevabımız. Evet çocuklar, umarım anlaşılabilmiştir. Sıradaki sorumuza geçtik. Şekildeki ABC harflerinin her biri bağlı olduğu iki sayının ortak böleninin en büyüğüne eşitmiş. Evet. <clears throat> Hepsi üstlü yazılmış. Gördüğünüz gibi o zaman kuvvetlere bakacağız. EBOB ne demek? Ortak olması lazım. Yani kuvvetlere bak. Kuvvetlere bak. En az olanı al. Ortak olanlar arasında. Yani ortak olması lazım. Öncelikle ikisinde de örneğin ikisinde de 2 olması lazım. İki tarafta da 2 çarpanı var ve kuvvetlerine baktığımızda en az hangisi ise o bizim EBOB'umuz oluyor. Bakalım örneğin A için baktığımızda ikisinde de 2 var. Ve kuvvetlere baktığımızda 2 üzeri 3 daha küçük. O zaman 2 üzeri 3 oldu. İkisinde de 3 var. Burada 3 üzeri 1 var. Burada 3 üzeri 2 var. O zaman 3 üzeri 1'i alırız. Yani A sayısı 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 1. Yani kaç yapıyor? 24. Evet. Aynı şekilde şimdi C'yi bulalım. İki tabanda şeyler var. O yüzden kuvvetlere bakıyoruz. 2 üzeri 3 var ortak olarak çarpı. Burada 5 var. Burada 5 üzeri 2 var. Evet. Daha küçük olan 5 üzeri 1'dir. Kuvvetlere baktığımızda 2 üzeri 3 8 yapıyor. 8 kere 5 40 yapıyor. Evet. B'ye bakalım şimdi. Tabanlar aynı. Kuvvetlere küçük olanı alıyoruz. Başka bir ortaklık yok. O yüzden B 16 oluyor. Toplamlarına bakacağız. 24, 16 ve 40 toplarsak kaç yapıyor? 80 yapıyor. Cevabımız bu şekilde 80 oluyor. Sıradaki sorumuza geçelim. Evet, 2 kilometrelik bir yolun karşılıklı iki tarafına yolun başından itibaren ağaçlandırma yapılacaktır. Ağaçlandırma sayesinde araçlardan kaynaklı gürültü, toz ve ışık gibi olumsuz etkiler azalırken güvenli ve konforlu sürüşe katkı sağlar. Bunun için yolun bir tarafına 20 metre aralıklarla, diğer tarafına 25 metre aralıklarla ağaç dikiliyor.
Aynı hizada dikilmiş ağaç sayısı toplam kaçtır? Aynı hizada dizilmiş toplam ağaç sayısı kaçtır? Evet. 1 kilometre 1000 demek. Evet. 2 kilometre için 2000 metre. Demek ki 2000 metre var ve 20 metre aralıklarla bir de 25 metre aralıklarla ağaç dikiliyor. Evet. Şöyle 20, 20, 2000 metreyi tamamlaması için kaç tane 20 olması lazım? 100 tane değil mi? 100 tane aralık var o zaman. Aralık. Evet. Şimdi büyük bir sayı olduğu için şöyle düşünebiliriz. Örneğin 2 tane aralık var ama 3 tane ağaç var değil mi? Bir fazlası kadar. O zaman burada da 100 tane aralık olduğuna göre 101 tane ağaç olması lazım. Doğru mudur? Evet, doğru. Şimdi de şuraya bakalım. Bu sefer burası da 25 metre aralıklarla. Peki kaç tane 25? Kaç tane 25? 2000 yapar. Evet. 80 tane değil mi? Evet, 80 tane aralık var. Peki ağaç sayısı da bunun bir fazlası yani 81 ağaç oluyor. Buna göre aynı hizada dikilmiş ağaç sayısı toplam. Ha, anladım. Aynı hizada olanları soruyor. Yani 20, 20, 20 diziliyor ama bunlar tabii ki karşılıklı olmuyor. O yüzden 20 ile 25 nerede birleşiyor? Buna bakmamız lazım. Yani 20 metre ile 25 metre nerede birleşiyor? Hemen ekokunu alıyorum. 5'e böl 5, 5'e böldüm 4, 5'e böldüm 1, 4'e böldüm 1. Demek ki şunların çarpımı yani 100 metrede 1 bunlar yan yana oluyor. Tabii ki başlangıçları aynı bu arada. O zaman başlangıç aynı 100. 100 metre bu şekilde en sonunda bitiyor. Ve kaç tane aralık var? 2000 bölü 100 kadar. Yani 20 tane. Ve bir de ne var? Başlangıçta ve sonda da olduğu için aralık sayısının üzerine 1 ekliyoruz ve 21 tane ağaç. Evet, 21 tane ağaç var. Tabii ki aynı hizada dizilmiş ağaç sayısı toplamını soruyor. Yani 42 olması lazım cevap. Bir tarafta 21 aynı hizada, diğer tarafta da 21. Yani şöyle üst taraftakiler şöyle gelmiş. Şöyle gelmiş diyelim. Bunlar ağaç. Ve diğer tarafta biraz daha ileride gelmiş. Ve aynı hizada olan bu şekilde tam 21 tane sıra var. Her birinde de ikişer ağaç olduğu için cevap bu şekilde 42 oluyor. Evet. Bakalım hemen. Evet, cevabımız 42. Sıradaki soruya geçelim. Yarıçap uzunluğu R olan bir çemberin çevresi 2 pi R'dir. Bunu biliyoruz sanıyorum. Yarıçap uzunluğu 25 ve 15 olan iki tane dişli çark sistemi verilmiştir. A noktasındaki iki dişli diş tekrar aynı noktada denk gelene kadar çarklar toplamda en az kaç tur dönmüştür? Evet. A noktasındaki iki diş tekrar aynı noktaya denk gelene kadar çarklar toplamda en az kaç tur dönmüştür? Evet. Öncelikle büyük olana bakalım. Büyük. 2 pi r, yani pi de 3 alınız demiş. 2 çarpı 3 çarpı 25. Evet. Çevresi kadar yol alıyor. Yani 150 santim. Yani bir tur. Bu bir tur demek. A için bak, küçük için pardon. Küçük için bakarsak yine 2 pi r 2 çarpı 3 çarpı 15. Yani 90 yapıyor. Bu da bir tur demek. Şimdi bu durumda örneğin 10, 150 ve 90 nerede birleşiyor? Buna bakmamız lazım. 10'a bölelim öncelikle. Hatta 30'a bölelim. Burası 3, burası 5. 3'e bölelim 1, 5'e bölelim 1. Evet, çarparsak 450 yapıyor gördüğünüz gibi. Demek ki bunlar 450 santimde birleşiyor. Şimdi <clears throat> buna bakarsak toplamda diyor. Yani toplamda ne kadar? 450 santime bu ulaşması için 6 tur atması lazım. 450 santim bu olması için bu da 3 tur atması lazım. Toplamı soruyor. Toplam 9. Evet, çözüm bu şekilde oldu. Sıradaki sorumuza geçelim. Kare şeklinde bir bahçenin iki köşesinden adım atmaya başlayan iki arkadaştan Mert'in bir adım uzunluğu 60 santim, Hakan'ın bir adım uzunluğu 72 santim. Gördüğünüz gibi kare şeklinde zaten. İki arkadaş da bir köşeden diğer köşeye doğrusal olarak ulaştığında attıkları adım sayısı bir doğal sayıdır. Örneğin Mert'in adım sayısı eşittir M olsun. Hakan'ın adım sayısı da H olsun. Yani Mert her bir adımda 60 santim attığına göre 60 tane adımda 60 çarpı M kadar atar. Bu bir kenar demek. Aynı şekilde zaten kare olduğu için tüm kenarlar birbirine eşit. Aynı şekilde 72 santim olan Hakan'ın adımının uzunluğu ve kaç tane adım attığını bilmiyoruz tabii ki. <clears throat> Bahçenin bir kenar uzunluğu 200 ile 240 arasında olduğuna göre çevresi en az kaçtır diyor. Evet. Yani şurada M ile çarptığımızda şurada bulduğumuz sayı <clears throat> 200 ile 240 arasında olması lazımmış. Bu da aynı şekilde öyle olması lazım. Şimdi sadeleştirelim şöyle. Nereye bölelim? 18, 4, 8, 4, 12'ye bölelim. 12'ye bölelim 6, 12'ye bölelim 5. Evet. Demek ki bu 6 olabilir. Mesela adım sayısı bu da 5 olabilir ya da 5'in katı anlamında. Bir kenar uzunluğu 200 ile 240 metre. Metre diyor. Evet. Önemli burası. Demek ki şuraya 6 çarpı 5 yani 3 metre veya katı.
Demek ki bir kenar 3 metre veya katı olması lazım. Tabii ki burada ne olduğunu yazmış. 200 ile 240 metre arasındaymış. Bir kenar uzunluğu ve çevresi en az kaç olabilir? O zaman 200'e yakın bir uzunluk olacak. Ne olabilir? 200, 201 olabilir. Evet. En az 201 olur. Pardon 201 değil, yanlış söyledim. 3'ün katı olacak. Ha, evet. 3'ün katı ve 200'den büyük. Evet. 201 olur en az. Evet. Güzel. Buna göre ne olabilir? Çevresi en az kaç olabilir? Evet. 200 ile 240 arasında 60 santim, 72 santim. <clears throat> 5, 6. Adım sayısı 5. Evet. 3,6. Tamam. Şöyle yapacağız. Yanlış oldu. Şimdi burada 5'e 6 dedik. Şöyle. Demek ki bu ne demek? Burası 60 santim çarpı 6 adım atarsa 360 santim oluyor. Yani bunu metreye çevirirsek 3,6 metre oluyor. Bunu en az tam sayı yapmak için çarpı 5 deriz. Yani katı anlamında. O zaman 18 metre oldu. Demek ki biz şunu arıyoruz. 200 ile 240 arasında ve 18'in katı olan bir sayı. Evet, ne olabilir? 18'in katı 180, 10 katı. Bir tane daha 18 ekleyelim. 198. Bir tane daha 18 ekleyelim. Ne oldu? 198, 216. Demek ki bu arada en az 216 oluyor gördüğünüz gibi. Demek ki 216 bir kenar uzunluğu 216 ise çevresi nasıl bulunuyor? 4 ile çarparız. Yani 864. Yani bu şekilde 864 bulunuyor. Sorunun çözümü bu şekilde oldu. Sıradaki sorumuza geçelim. Aşağıda 9 eş kareden oluşan bir tablo verilmiş. Bu tabloda beyaz renkli karelerin içine birer doğal sayı yazıldıktan sonra mavi renkli karelerin içinde yazılan içine kendisiyle ortak kenarı olan beyaz renkli karelerin içinde yazılan doğal sayılar ile aralarında asal iki tane doğal sayı olan iki en küçük doğal sayılar yazıyor. Evet, gerçekten çok uzunmuş. Şimdi şuraya kadar anladık. Bu beyaz sayının içine, beyazların içine birer doğal sayı yazılacak. Mavi renkli karelerin içine de kendisiyle yani 32 ile ortak kenarı olan beyaz. Mavi renklerin ortak kenarı olan beyaz şuralar değil mi örneğin? Şu. Evet. Beyaz renkli karenin içinde yazan doğal sayılar ile aralarında asal ve iki tane asal çarpanı olan en küçük doğal sayı. Evet. Bunlarla aralarında asal olacak şekilde Yani sırasıyla 32 ile 42 ile ve 24 ile asal olacak ve 2 tane asal çarpanı olacak. Evet. Aralarında asal olması için tabii ki bu çarpanları oluşturmaması lazım. Örneğin 24 hangi asalların çarpımı? 2, 3, evet 2 ve 3. Demek ki bu kare içinde, yani mavi kare içinde şuradaki, burada 2 çarpanı olmayacak, 3 çarpanı olmayacak, 5 çarpanı olabilir, 7 çarpanı olmayacak. 2 tane asal çarpanı olan en küçük. Evet. En küçük asallar 5 olabilir ve 11 olabilir gördüğünüz gibi. O yüzden ne oldu? Hepsi karenin içinde yazılan doğal sayılarla aralarında asal. Evet, bunlar gördüğünüz gibi aralarında asal oldu. Demek ki şuraya mavi 1 diyelim. Bu da mavi 2 olsun. Bu da mavi 4 olsun. Şurası da mavi 3 olsun. Şimdi mavi 1 bu şekilde ne oldu? 5 çarpı 11 yani 55. Evet. Nasıl yapıldığı anlaşılabildi sanırım. Şimdi diğer sayıları da bu şekilde çarpanlarını yazıp sonrasında hangisi yoksa onu yazmaya çalışacağız. Örneğin burası 2, 3 ve 7 ile oluşuyor. Burası az önce yazmıştım 2 ve 3 ile oluşuyor. 45'te çarpan, asal çarpan olarak sadece 3 ve 5 var. 2 var. Gördüğünüz gibi 3 var, 5 var, 7 var. O zaman olmayanlar, yani şuradaki M3 olarak buraya ne yazabiliriz o zaman? 2 yok, 3 yok, 5 yok, 7 yok. Evet, ne var? 11 var, 13 var. Çarparsak 143 yapar. Şimdi şuradaki M2'ye geçelim. Yine aynı şekilde burada sadece 2 var. Burada ne var? 52 yani neler olabilir? 2'ye bölünür. Ve 26, 13'e bölünür. Evet, bu kadar. Demek ki 2 olmayacak, 3 olmayacak. Sonra ne olabilir? En küçük 5 ve 7. Evet, demek ki M2 ne demekmiş? Bu ikisinin çarpımı olarak yani 35. Evet, şimdi şuraya bakalım. Burada zaten bütün hepsi belli oldu artık. Ne olmaması lazım? 2 olmayacak çünkü 24 içinde 2 var. 3 olmayacak çünkü burada 3 var. 5 olmayacak. 7 olabilir. 9 olmaz, 11 olabilir. Evet. Demek ki M4 yani sondaki 7 çarpı 11 olması lazım. 77. <clears throat> Hepsini topladığımızda elde edeceğimiz sayı bizim cevabımız olacak. Bakalım. Şurası 5, 5 daha 10, 7, 3 daha 10, 10'un 0'ı elde var 2. Evet. 5, 4 daha 9, 3 daha 12, 7 daha 19, 2 daha 21'in 1'i elde var yine 2. Şurada 1 vardı, 2 daha 310. Evet, cevabımız bu şekilde 310 oldu. Cevap A şıkkı. Umarım çözüm anlaşılır olmuştur çocuklar. Sıradaki sorumuza geçelim.
Evet, soruya bakalım. Bir zarın görünen yüzleri yandaki sayılar yazılmıştır. Yanlarındaki sayılar yazılmış. Bu zarın birbirine paralel olan yüzlerindeki sayılar aralarında asal olup iki tane asal çarpanı olan sayılardır. Buna göre bu zarın görünmeyen yüzlerindeki sayıların toplamı en az kaçtır? Evet. Öyle sayılar yazacağız ki görünmeyen yüzlerine aralarında asal olup iki tane asal çarpan olması lazımmış. Örneğin 42'nin karşısındaki için bakarsak 42 ne demek? 2, 3 ve 7'nin çarpımı. Yani bu çarpanlar diğer sayıda olmayacak. Aralarında asal olması için. O zaman en az 5 yazarız ve iki tane asal çarpanı olacakmış. Bu arada diğeri de 11 olur. O zaman 42'nin karşısında 55 olması lazım. Evet, şimdi sıradaki kısma geçelim. Bu sefer 48'in karşısında ne olabilir bakalım. 48'in asal çarpanları 2 ve 3'tür. Başka da sayılara bölünmez. O zaman bunların dışındaki asalları yazarsak sırasıyla 5 ve 7 var. O zaman 5 ve 7'nin çarpımı 48'in karşısındaki sayıya eşit oluyor. 35'e bakalım. 35, 5 ve 7 demek. En az bunun karşısında o zaman ne olur? 2 ve 3'ün çarpımı yani 6 olur en az. Evet. O zaman bunların toplamı bize cevabı verecek. 90, 96 oluyor. Cevabımız A şıkkı. Umarım çözüm anlaşılır olmuştur çocuklar. Sıradaki sorumuza geçelim. Bir video uygulamasına ait ekran görüntüsü verilmiştir. Bu video görüntünün sol alt tarafında 08:15 ifadesi videonun 8 dakika 15 saniye kısmını izlendiğini, sağ alt tarafta da ne kadarlık kaldığını gösteriyor. Buna göre videonun kalan kısmının süresi aşağıdaki hangisi olduğunda izlenen kısmının süresi dakika ve saniye değerleri aralarında asal olur diyor. Evet, güzel bir soru. Kalan kısmı aşağıdakilerden hangisi olursa izlenen kısmın süresi dakika ve saniye arasında asal olur. Evet, ne kadarlık bir video bu arada buradan bulabiliriz. 08:15 izlenmiş ve 7:25 kalmışsa bu video 15 dakika 40 saniyedir. Şimdi şıklara baktığımızda bunları çıkarmamız lazım. Örneğin 15.40 tamamından 03.10.25'i çıkarırsak geriye kalana bakalım. 12.15 olmaz mı? Yani bu kalan. Şimdi izlenen pardon. Evet. Bu izlenen. Gördüğünüz gibi ikisi de 3'ün katı olduğu için aralarında asal olmaz. Aynı şekilde 15.40'dan 05.18'i çıkarıyorum. Ne kaldı? 10.22 kaldı. Gördüğünüz gibi ikisi de çift bir sayı. O yüzden asal olmaz aralarında. 15.40'dan yine 11.55'i çıkarıyorum. 40 saniyeden 55 saniye çıkmaz. Buradan 1 dakika alıyoruz. Yani 60 saniye alıyoruz. 60 artı 40 100 etti. 100 saniyeden 55 saniye çıkarsak 45 saniye kalır. Burası artık 15 değil 14. 14'ten 11 çıkaralım. 3 kaldı. 3 dakika 15 saniye. Gördüğünüz gibi ikisi de çift sayı olduğu için Bu da doğru olmuyor. Pardon çift değil. İkisi de 3'ün katı olduğu için bu da doğru olmuyor. Devam ediyorum. 15 40'tan 12 41'i çıkarıyorum. Ne kaldı bakalım. 40'tan 41 çıkmaz. Buradan 1 60'lık alıyoruz. 100'den 41 çıkarırsak 59. Burada 15'te 14'e düştü. 14'te 14'ten 12 çıkaralım. 2 kalır. 2 ile 59 aralarında asaldır. Cevabımız bu şekilde Denizli oluyor. Sıradaki sorumuza geçelim. Evet. Bu görüntünün sol altta, evet, yine benzer bir soru. Evet, şöyle yapalım. Bunu biraz yakınlaştırıyorum. Bu soruyu şu an durdurun ve cevabını siz vermeye çalışın. Şimdi şu soru işaretine tıklayınca cevabı belli olacak. Umarım doğru yapmışsınızdır. Tıklıyorum. Evet, cevap B şıkkıymış. Devam ediyorum. Evet, bu testimizdeki soru da bitmiş. Bir sonraki testimizde, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.